Selamlar dostlar, yepyeni bir Chroma Sky 2 bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağımızı hemen kısaca anlatayım size. Bu bölümde termal moduna geçiyoruz. Thermal Series, Thermal Expansion, hepsi içinde. Çok güzel, inanılmaz işimize yarayacak. Seri başından beri beklediğimiz aletleri yapacağız birlikte. Bir de size şöyle küçük bir güncelleme geçeyim. Evet, ben buraya bir tane jumbo tank yaptım. Bunun sayesinde içinde 1000 kovalık XP tutabiliyoruz. Buradan çeşmeyi açtığımız zaman böyle bize sonsuz XP yağıyor. Kısaca. Aşağıdan level'ımdan da gördüğünüz üzere zaten 205 level'ım. Arada buradan bir açıp bunu kana kana içiyorum. Tabii ki işime yaramıyor yani 206 level olup ne yapacağım? Şu anda işime yaramıyor bu. Daha sonra buradaki gereksiz eşyaları filtrelemeye çalıştım. Ve bu yüzden buralara item trash yaptım. İçlerine böyle filtrelemek için bazı eşyaları koyduğumuzda bunları otomatik siliyor içine geldiğinde. Depolamak istediklerimi de şurada drawer controller'a yönlendirdim ve etrafında bu şekilde depoluyorum. Çok basit bir şekilde. Tabii bazılarını Hey küçük adam, sen nereden kaçtın öyle? Harbiden <laughs> nerede? Aa, drawer'ın üstünde doğmuş sanırım, değil mi? Aynen öyle. Şöyle torchlarımı aldım bunun içinden. Hemen burayı bir aydınlatalım. Çok güzel. Şimdi dostlar, şöyle ben envanterimdekileri bir bırakayım. Bu arada gördüğünüz üzere obsidian ürettim ben burada otomatik olarak. Ha, bir de şöyle bir güncelleme geçeyim. Burada otomatik lav sistemi vardı ya şunun hemen altında. Bunu ortaya taşıdım artık, hem buna hem de buna lav taşıyorum. Aynı zamanda buradan lavı Omnidirectional Connector yardımıyla bir de buraya taşıyorum ve burada da obsidian üretiyorum. Çünkü obsidian çok fazla işimize yarıyor ve birçok tarifte kullanılıyor. Ben termal modunda bu arada kullanabileceğimiz bazı madenleri de video dışındayken ürettim. Onları da muhtemelen kullanacağız video içinde şimdi. O zaman vakit kaybetmeden isterseniz başlangıcımızı yapalım. Redstone Flux Coil bu modun temel araçlarından bir tanesi ve bu şekilde yapılıyor. Tabii ki ben Electrum birazcık ürettim. Şu şekilde Electrum Plate ürettim. Bunun sayesinde şöyle 4 tane bir yapalım hemen. Ardından ilk Redstone Flux Coil'imizi şöyle üretmiş olduk. Hayırlı olsun hepimize. Bu arada canımdan da gördüğünüz üzere video dışında farklı yiyecekler ürettim ve onları yiyip içtim yine. Ve video içinde de yiyip içmeye devam edeceğiz. Hemen ödülümüzü alalım şuradan. Teşekkür ederim Redstone Ingot. Bu arada kaç tane Redstone Ingot ürettiğimi de göstereyim size. Şöyle 134 tane Redstone Ingot ürettim. Hatta şurada da pişmiştir. Kalanlar aynı, 36 tane de burada pişmiş. Hemen bunları da atarsak sanırım termal modunda gerekecek redstone miktarı ortalama bu kadar olabilir. Belki biraz daha yapmam gerekirse yaparız sonrasında. Şimdi buradan şu redstone flux cell'i yapabilmemiz için redstone flux cell frame gerekiyor bize. Hemen bunu da yapalım. Şöyle üste ekledim bu arkadaşı da. Bunda eksik aletimiz olduğunu düşünüyorum. Evet, Electrum Gear gerekiyor. Şöyle birazcık Electrum Gear alalım. Ortalama hadi 8 tane alalım. Belki sonra tekrar gerekir. Hemen bu arkadaşımızın filtresini bir değiştirelim bakalım. Diyelim ki ha, gear yapan buradaymış. Özür dilerim. Tamam, o zaman böyle bundan 4 tane alacaksın kardeşim. Aa, bu arkadaş da neymiş, bunu da silelim deyip buraya geri kalan elektrumlarımızı atıyoruz. Bu gear üretsin bize. Biz de şuradan copper plate'lerimizi alıp buraya atalım. Bu arada bir arkadaş geldi. Selam vermek istemiş bize sanırım.
Ben de ona bir selam çekeyim şöyle. Bir daha buralara uğramasın. Tamam mı? Buralar benim mekanım. Evet, Electrum Gear'larım olmuş. Üstüme bile gelmiş hatta. Ben fark etmemişim onları. Şöyle Redstone Flux Cell Frame hazır oldu. Hemen bunun da ödülünü alırsak. Güzel. Böyle ufak ufak kullanacağımız materyalleri de veriyor bize. Bununla birlikte Redstone Flux Cell yapabiliyoruz. Evet, hepsi eksik. He, rubber istiyorsun sen. O zaman bunu şu an üretemeyiz. Çünkü bizim rubber üretebilmemiz için zaten şu arkadaşa ihtiyacımız var. Bunu üretmeden ona geçemeyiz. Tamam. Bu ikisini üretmiş olalım, bir kalalım. Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi hammer. Hammer'ımızı üretelim hemen. Iron Gear gerekiyormuş bir tane. Iron Gear'ım olmadığını varsayarak 8 tane alayım şuradan. Bir tane de fazlalık olmak üzere. Ha, tabii ki. Şunun içine tarifini koymayı unuttum. Tamam. Bunu da koyayım. Tamam, bir tane de fazlalık olsun hemen. Kullanırız bunu da belki bir gün. Şöyle hammer'ı ürettik. Hayırlı olsun. Hemen buradan çok gereksiz iron cluster'larımızı alıp içeri atalım. Böyle eşyaları şarj ettiğimiz bir araç var. Hemen öğretmeye gerek yok. Biz hemen şuradan hızlıca ilerleyip bir enerji üretelim, değil mi? Hemen öncelikle şu enerji üretme araçlarında her birinde kullanılan Excitation Coil yapalım birlikte. Ha, bir tane de bize hediye veriyor. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi bunun için bize iki tane Electrum Plate gerekiyor. Ya da önce diğer araçlardan başlayalım, ardından ona geçeriz. Önce High Voltage Coil Block'tan başlayalım biz. Bize 6 tane HV Wire Coil gerekiyor. Şöyle 4 tane alüminyum wire yapalım. 4 tane de Steel Wire yapalım. Ardından zaten 8 tane çıktı bize. Ve bununla birlikte High Voltage Coil Block hazır. İlki bitti. Şimdi diğer araca geçersek Redstone Flux Coil gerekiyor bize. Şöyle 4 tane daha Electrum Wire yapıyorum hemen. Ardından diğer Redstone Flux Coil'ımız da hazır. Şimdi ise sırada Redstone Servo var. Bundan da hemen bir tane yapalım. Şimdi 3 Redstone Ingot, 2 tane de Electrum Plate lazım. Şöyle 3 tane Redstone Ingot ve bir tanesi fazla oldu. 2 tane de Electrum Plate gerekiyordu sanırım, değil mi? Neyse, ingot da dursun envanterde. Hemen bunları şuradaki Assembling Factory'de bir birleştirelim bakalım. Hop hop. Başka bu arkadaş, bir de bu arkadaş lazımdı. Ve de son olarak High Voltage Coil Block geliyor. Ve ardından bize Excitation Coil veriyor. Hemen bunu da buradan ödülünü alalım. Bu arada burada da steel'ler olmuş. Birazcık daha bunları da hemen atayım içeri. Çünkü muhtemelen işimize yarayacak çok fazla steel. Coal coke olmuş burada da yine. Şu coal coke'ları da içine atalım. Slag'leri alayım, içeri atayım yine. Çok güzel. Şimdi benim buradan en çok kullanacağım şey özellikle Magmatic Dynamo. Bunun içine sürekli olarak lav sağlayıp enerji üretebiliyoruz. Diğerlerini de kısaca açıklayayım bilmiyorsanız eğer. Stirling Dynamo katı yakıtlarla çalışıyor. Bildiğiniz kömür olur, ne bileyim odun olur, o tarz şeylerle çalışıyor. Compression Dynamo var. Bu da Liquefying Fuel diyor zaten. Yani sıvı yakıtlarla birlikte çalışıyor. Bu Disenchantment Dynamo yine enchantlarla çalışıyor. Bu arkadaşı hatırlayamadım şu anda. Bu gemlerle çalışıyor. Bu da coinlerle çalışıyor. Multiservo kullanılarak yapılıyordu o da. Çok da önemli değil şu an için, ona ihtiyacım yok zaten. O zaman Magmatic Dynamo ile başlayalım biz. Şöyle yukarıya ekledim kendisini. Bize iki tane Invar Plate gerekiyor. Bak bunu yapmamıştım işte. İki iron bir nikelle yapılıyormuş. Tamam. Hemen bu arkadaşlar şurada bir dönüşe dursun bakalım. Bu arada buraya da bu sandığı eklemiştim bölüm dışındayken. Onu söylemeyi unutmuşumdur. Kan da burada birikmese deli ediyor beni. Yukarıyı örteceğim bunun içine hiçbir şey girmesin diye en sonunda. Tilt etti beni. Heh.
Invar'a dönüştürdük. Buradan ak bakalım hocam sen. Aa, burada da iki tane Constantan ingot oluşmuş. Bunları da aldık yanımıza. Şimdi diğerlerine geçelim biz. Invar gear gerekiyormuş bize bu arada bir de. Yani bu da demek oluyor ki 4 tane bunlar için gerekiyor. 2 tane bunlar. Toplamda 6 tane invar'a ihtiyacım var. Sanırım şu anda da tam 6 tane invar çıkacak bana tahminimce. Evet, 6 tane invarım hazır. Çok güzel. Hesaplı bir şekilde yapmışım gibi oldu bir nevi. Hemen şu arkadaşın içine 2 tanesini koyalım. Burada plate üretilsin. Buna da diyelim ki hocam sen şu 4 tane al bakalım. Hayır, 3 değil. Şu 4 tane al bakalım, bize bir gear yap diyelim. Buradan plate'leri aldık. Buradan gear'ı havada yakaladık. Artık Magmatic Dynamo ile aramızda duran sadece 4 tane Electrum Wire var. Bunları da şu şekilde bitirdiğimiz zaman Redstone Flux Coil'ı yapıyoruz. Ardından artık Magmatic Dynamo'muz hazır. Tertemiz. Bunu şurada enerji üretiminde tekrardan kullanacağız. Bunun yan tarafına eğer şey yaparsak. Veya belki başka bir yerde kullanırız. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Belki hepsini ortak olarak Redstone Flux Cell'de birleştiririz. Çünkü bunları şu yanda gördüğünüz upgrade'lerle içinde toplayabildiği enerji miktarını arttırabiliyoruz. Evet, güzel. Hemen şu arkadaşı şuraya yerleştirelim. Burada şu şekilde dursun. Bu tarafa bakarak böyle. Tamamdır. Lava bucket'ı atabiliriz. İşimize yaramıyor şu anda. Arayüzünü merak edenler için. Arayüzde bu şekilde, sen benim içime lava ver, ben sana enerjini üreteyim şeklinde çalışıyor. Ancak acaba hala şunlardan fazla üretiyor diye bir içimde ukde var. Onu da bir kontrol edeceğiz bakalım. Şimdi bununla birlikte Magmatic Dynamo'yu yaptık. Bu arkadaşları da yapabiliriz. Ancak bir tık amelelik olacak bizim için. Yani Stirling Dynamo bir tık daha mantıklı tabii. Kalsın şimdilik diyelim. Biraz daha işimize yarayacak şeylere geçelim. Örneğin bizim daha hızlı bir şekilde steel yapabilmemiz için Induction Smelter yapmamız gerekiyor. Bu sayede Iron ve Coal Coke'u koyup gördüğünüz hızlarda çalıştırabiliyoruz. Ayrıca bunların içine upgrade de ekleyebildiğimiz için bu süreci çok çok hızlandırabiliyoruz. O yüzden öncelikle Induction Smelter, ardından da hızlı bir şekilde Coal Coke yapabilmem için Pyrolaser gerekiyor. O yüzden öncelikle bu iki aracı yaparak başlamak istiyorum. Şimdi Induction Smelter için eksik olan araçlarımıza bakarsak hepsi eksik gördüğünüz gibi. İki tane Invar Gear gerekiyor. Biz galiba Invar bayağı yapacağız. Ha, Invar'ım varmış burada benim. Tamam. Şunları içeri atayım. Bunlar geri olsun bakalım o zaman. Hop, atla içeri Invar. Bu orada üretilirken biz de bir tane şu Redstone Flux Coil için bundan çok fazla gerekeceğinden ben 12 tane yapayım şimdiden de dursun kenarda. Her seferinde çünkü üretmek istemiyorum. Her alette kullanılıyor neredeyse. Belki de gerçekten öyle tamamen. Evet, ilkini yaptık. Invar Gear'larımız şu önümüzde hazır. Geriye sadece Blast Furnace kaldı. Bunun için de bir tane furnace yapmam yetiyor bana. Şöyle Blast Furnace'ı hazırladım. Artık Induction Smelter'ım hazır. Çok güzel. Buna enerji bağlamamız gerekiyor sadece. Enerji işini de çözebiliriz kısa sürede. Ancak bunları nereye yerleştirsem acaba? Sanırım Induction Smelter'ı buraya koymaya karar verdim. Önce buraya yerleştireceğim bunu. Bunun arkasına da bizim şuradaki Omnidirectional Connector'la şuradan enerjiyi buraya aktarabiliriz diye düşünüyorum. O zaman Induction Smelter'ın hemen ödülünü alalım. Bir sonraki alete geçelim. Bir sonraki aletimiz de Pyrolaser. Buradaki Constantan Gear'lardan yapacağız şimdi. O zaman hemen depolamadan 2 tane yok, 8 tane Constantan alalım. Zaten fazlasıyla Constantan Ingot'ımız var.
Hemen buna bir tanımlayalım. Kardeşim, sen bu 4 taneyi gördüğün gibi bana Constantan Gear'dan yapıyorsun diyelim. Ve de 2 tane Constantan Gear'ımız hazır. Sıradaki gelsin. Redstone Flux Coil'ı yapmıştık zaten. Hayır, yapmamışız. Sadece kablolardan yapmışız. Tamam. Şimdi yapmış olduk. Ha, Machine Frame gerekiyor bunun için. Olur olur, hallederiz. Önce şu iki tane Nether Brick'ten bir yapalım da. Tamam. Sırada Machine Frame'imiz var. Evet, bu benim en çok sinirim bozan eşyalardan bir tanesi. Hemen bir gerekli malzemeleri hesaplayayım ben. Yo, hesaplamayayım. Ben zaten bunlardan yapmıştım sanırım. Şöyle bir başlayayım mesela. İki tane Steel Mechanical Component. Tamam. Zaten bundan var. Ha, Steel Rod'umuz eksik sadece. Tamam, Steel Rod yapayım o zaman ben. Şöyle 4 taneyi Steel Rod yapmak için kullanayım. Hemen bir press değişimi yapalım şöyle. Ardından bunun içine 4 tane steel koyduğumuzda bize 8 tane Steel Rod veriyor. Evet, 8 tane Steel Rod bitti şimdi. Artık Bottom Machine Frame'i yapabiliriz. Bir sonraki parçasına geçersek kendisinin. Şöyle Mechanic Core Tier 1 var. Hemen şöyle 4 tane Redstone ingot'ımızı da alalım. Sen bu 4 tane Redstone'u gördüğün gibi bak. Sen niye geldin oğlum? Gel, gel, gel. Bir öpücük kondurayım yani. Şöyle. Niye vuramadım? <laughs> Öpücüğü kondurduk yanağına. Hocam sen de gel bakalım, öyle uzaklarda uçmakla olmuyor. Gelmeyi düşünüyor musun acaba? Böyle yakın temasta. Ne oldu lan, <laughs> gitti bir anda. Tamam, sen takıl o zaman hocam. Şöyle redstone gear'ım hazır. Ben burada durursam bana vuramayacağını tahmin ediyorum. O zaman ben o sırada şundan 4 tane daha yapayım hemen. Aa, Ruby Gear istiyormuş. He, peki peki peki, tamam tamam. Tamam, özür dilerim. Hiç dikkat etmemişim. Çok redstone gibi gelmişti. Hemen buradan Ruby alayım ben o zaman. Böyle 4 tane Ruby alayım. Ardından buna Ruby ile tanıştırayım diye. Al bakalım hocam bunları bana bir late yap. Ne oldu lan, kafanı tokuşturmaya geldi. Boğa gibi geldi şöyle kafayı. Tamam, Ruby Gear'ımız da hazır. Artık Mechanic Core Tier 1 bitti. Bir sonraki ve son olan parçaya geçersek Top Machine Frame. Zaten bunun içinde iki tane bundan ihtiyacımız var. Ve de bununla birlikte son parçamız da bitti. Şimdi bunları sadece şuradaki aletimize koymak kalıyor. Hemen bunun içine yerleştirelim parçaları ve de bize kendisi Machine Frame'i versin. Bu arada Machine Frame'im yok dedim benim. Evet, yok. Tamam. Bununla birlikte Pyrolaser da bitmiş oldu. Çok güzel. Pyrolaser'ı da hemen şimdilik şöyle yerleştirmek istiyorum. Bu arkası mı önü mü bunun? Önüymüş. Bak. Gelip vuruyorsun, ayıp ediyorum. Benim canım bak aşağıda, bak oğlum bak sadece. Mor can seviyesine geldim ben. Sen böyle kafanı tokuştura tokuştura indirebileceğim bir can değil o. Tamam. Şu Metal Press'i değiştireyim ben hemen. Bunu da buraya koyalım. Geri kalanları da depolamayı yerleştirdiğimiz zaman artık hazırız sanırım. Hemen bir karnımız acıkmış, onu doyuralım o zaman. Şöyle Starfruit Smoothie'miz var yanımızda. Hop, fullendik ve bununla birlikte iki de can kazandık. Çok güzel. Bu arada şunu durdursak mı artık? Yeterli obsidian ürettim bence sen. Dur bakalım çocuk, dur. Hemen bunları da depolamamıza geri atalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bakın şunun altında eskiden şu mavi taş vardı, neydi? Heh, bu. Blue Magma Block vardı. Onun hızı 2 mi 4 mü öyle bir şey. Bunun üretim hızı 6 veya 8. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle high temperature'a girersek. Eskiden bunu kullanıyorduk. Üretim hızı 1. Şimdi ise bundayız. Üretim hızı 4. Yani 4 kat hızlandı. Çok fazla lav üretiyoruz. Üretim de basit bu arada. Bir tane... Oğlum niye gelip duruyorsun ya? <laughs> Nether Star gerekiyor sadece. Burada <laughs> gördüğünüz gibi 60 tane Nether Star fragmentim olduğu için. Şu anda mesela 6 tane Nether Star zaten üretebiliyorum ben. Bu arada şunları da göstereyim. Bölüm arasında geçen zaman diliminde ne kadar ne üretildi diye. Böyle burada hatırlarsanız tavuk üretiyorduk artık. Minik tavuk. Burada da bowl'ları silmek için bunu koymuştum ben. Güzel, şimdi bunlara enerji sağlayalım mı o zaman birlikte bir? Değil mi? Ben şöyle bir tane Omnidirectional Connector alayım. Şöyle wrench'imi alayım. Bu arada arkamdan vurup duruyor fark ediyorum <laughs> ama bak indireceğim en sonunda onu. Tilt etti beni. Gel. Gel oğlum gel. Bu kadar ölmeyi istekli birini görmemiştim. Şimdi bu arkadaşın grubu 44. Böyle bunu da 44 yapalım hemen. Tamam, tertemiz. Şimdi bunu koyduk buraya. Aa, özür dilerim, onu 44 yapmama gerek yoktu benim. Yanlış yaptım bir an. Böyle bir tane daha Omnidirectional Connector yapacağım önce. Ardından Energy Importer yapmam lazım bir tane. Energy Interface gerekiyor. Hemen bir tane redstone blok yapalım. Bununla birlikte enerji bataryası, bir tane batarya yaptık. Interface'imiz hazır ve de importer'ımız hazır. Allah Allah, bunlar doğup doğup geliyor galiba. Tamam kardeşim, uyuyacağım ya. Allah Allah. Böyle logic cable'ları da koydum geri. Omnidirectional, bak bir de hızlı hızlı kaçıyor ya. Eşek sıpası. Oğlum bak beni kızdırmayın ha, bak hepinizi öldürmeyeyim şimdi. Takıldı bir de oraya gelemiyordu. Hop vuramadım. Gel bakayım sen paşam. Tamam sen de öldün. İstediğiniz kadar gelin kardeşim. Hepinizi öldürürüm. Şimdi bir de bunun wrench'inden almam lazım. Bunu kenara koyayım bu arada. Böyle pipe wrench. Pipe wrench değildi lan bununki sanki. Evet, bununki Engineer's Hammer'dı. Tamam, hammer'ı aldık. Bu pipe wrench'i attık yukarı. Şimdi bunun yan tarafını bir çıkış olarak ayarlayalım öncelikle. Enerji input değil, enerji output yaptık burayı. Şimdi buna bir tane enerji importer bağlayacağım bu taraftan. Ardından bir logic cable ve de omnidirectional connector bağlayacağım ve daha sonra bu omnidirectional connector'ı buradan sökeceğim. Heh, gelmiş, tamam. Grup 45. Hemen bu arkadaşı da grup 45 yapıp omnidirectional'ı yerine yerleştireceğim. Bir tane variable karta ihtiyacım var. Böyle variable kartımı aldım. Bunun içine hocam sen tüm enerjiyi oradan bir importla bakalım dedim. Ve de bu arkadaşları şimdi enerji interface gerekiyor. Şöyle iki tane enerji interface alıyoruz. Bunların arkasına pıt pıt bağlıyoruz. Sonra bunlardan şu şekilde kablo çekip bunların ortasına da omnidirectional connector'ı bağlıyorum. Ve de bu arkadaşların içine gördüğünüz gibi enerji fazlasıyla hızlı bir şekilde doluyor. Şimdi ise Induction Smelter'da artık steel yapabiliyoruz biz. Peki nasıl yapıyoruz? Tabii ki de birazcık coal coke yardımıyla yapıyoruz. Şimdi bunların içinde öncelikle coal coke üreteyim. Gördüm onu. Hayır hayır hayır. Ne oluyor lan? Garip garip hareket. İkimiz de garip garip hareketler yapıyoruz. Ben inanılmaz hızlı hareket ettiğim için vuramıyorum kendisine de. O niye o şekilde hareket ediyor bilemeyeceğim. Şimdi coal coke için normal coke'u Pyrolyzer'da bu şekilde ısıtıyoruz sadece. Ardından bize bu arada creosote oil veriyor. Şimdi şuradan ben birazcık coal alayım. Mesela bir stack alalım. Niye? Ha tamam, yanında da varmış lan. Şöyle coal'umuzu koyduğunda bu inanılmaz yavaş bir şekilde yapıyor. Bu arada 5 RF tüketiyor gördüğünüz gibi. Bu arkadaş da 20 RF tüketebiliyor en fazla. Şimdi bunların tüketimini arttıracağız. Peki nasıl yapacağız bunu? Ve üretim hızını da arttıracağız. Hemen gidiyoruz şuradaki upgrade'lerimize şöyle bir yakınlaştırıyoruz. Öncelikle bu araçtan yapmamız lazım. Flux Linkage Amplifier diye bir araç kendisi. Şimdi bunların her birinin içine şuradaki augmentation kısmını açtığımızda 4 tane koyabiliyoruz. O yüzden bunların ikisine de biz 4'er tane yapacağımız için toplamda 8 tane Flux Linkage Amplifier'a ihtiyacımız var. 8 tane içinde 16 tane LED gear gerekiyor bize. Ondan başlayalım o zaman biz. 16 LED gear için 64 tane LED'e ihtiyacımız var. Yeterli LED'imiz olmadığı için şuradan hemen birazcık LED cluster alıyoruz. Ardından şuradaki sandığımıza gidip bunların hepsini boşaltıyoruz ve bize inanılmaz fazla sayıda LED üretiyor kendisi. Değil mi? Evet. İçinde tabii ki blood var şu anda birazcık. Aha. Ha, bir de şey de veriyor. Silver de veriyor tabii ki. Böyle hepsi LED'i akıtsın bakalım. Bu akıtıyor. Tabii bunlar dolu. Burada zaten gem var. Burası da dolu olduğunu varsayarsak 3 taraftan akıyor şimdilik. Güzel. Ya bunları boşaltmakla uğraşmak istemiyorum bu arada. Otomatik yapılabiliyorsa bunu bana bir yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Benim aklıma çok güzel bir yöntem gelmedi açıkçası. Bunları böyle tanklarda biriktirip ardından kova kova içinden çekip de bunun içine aktarıp daha sonra boşaltmak gelmişti aklıma. <laughs> Ancak bilemedim tabii ki. Birazcık uğraştırır o da. Tamam, biz burada beklerken yeterli miktarda LED olmuştur zaten. Evet, olmuş tabii ki de. Ben diğer LED'leri nereye koydum lan? <laughs> Neyse, videoyu izlerken göreceğim ben o LED'leri nereye koydum. Galiba onları da buraya koydum. Evet, tamam. Bunları da çekmiş ya. <laughs> Evet. Siz muhtemelen gördünüz ve "Aa dur, ne yapıyorsun?" demiş olabilirsiniz. Ben fark etmedim. Şöyle 4 tane içine atalım. Buradan LED gear'lar yapılmaya başlansın bir yandan. Çok fazla yapacağız çünkü. O sırada ben şurada bekleyip yapmam gereken diğer materyalleri halledeyim. Electrum plate'im vardır zaten bunun için. 8 tane yapacağımız için 8 tane redstone flux coil yapalım hemen. Bunun için Electrum wire'dan kaç tane var bende? Hiç yok sanırım. <laughs> Bunlar son muydu? Evet, benim bunlardan biraz fazla yapmam lazım. Hem de bayağı fazla yapmam lazım. Yanlış hesaplamadıysam eğer. Hemen şöyle bir 28 tane daha yapayım. Tamam, 28 tane daha yaptım. Bundan artık 8 tane yapabiliyor olmam lazım. Tamam. Çok güzel, tertemiz. 16 tane LED gear'ımız da hazır. Bununla birlikte o zaman 5 tane yapabildik. Neyimiz eksik kaldı? Electrum plate'imiz bitmiş. O zaman 6 tane daha Electrum plate yapayım ben. Hatta 8 tane daha yapayım. Bir yerde daha kullanırız. Şöyle bunlar plate'e dönüşe dursun o zaman son olarak. Hatta biz de o sırada şu aletimizi hızlandıralım bile. Zaten direkt şöyle koyduğum anda bu şöyle bu dördünü koyduğumda ne kadar hızlandığını görebiliyorsunuz. Şöyle creosote oil veriyor demiştik yan tarafında. Onu da hemen jumbo tank yapalım kendimize bir tane. Jumbo tank da 4 tane singularity tankla yapılıyor. Şöyle 4 tane singularity tank ve de jumbo tank hazır. Jumbo tankı direkt olarak bunu sağ... Evet, buraya değil. Oha, çok hızlı kırdım lan. Jumbo tankı direkt bunun sağ tarafına koyacağım. Ardından configuration kısmında sağ tarafını, evet, böyle yaptığımda tam olarak bir sonuç alamadım. O yüzden şöyle yapayım ben. Şunu şöyle koymuş olayım. Tekrardan yine yan tarafına koydum. Fluid Exporter, Fluid Interface ve Logic Cable Variable Transformer'dan oluşan klasik arkadaşlarımızı yanımıza alalım bir. Ve bu arada şunlar da bitmiştir. Şunları toplayalım hemen. Sanırım topladım. Evet. Kalanları da üretelim o zaman o sırada hemen. Burada değil miydi? Ha, özür dilerim. Buradaydı. Tamam. Bununla birlikte hop kalan dörtlüyü de üretmiş olduk. Çok güzel.
Bunları da bunun içine takalım. Otomatik dizildi hepsi. Cillop. Bu arada gördüğünüz gibi artık 100 RF çekiyor. Bu da 25 RF tüketiyor. Yani toplamda burada 125 RF'lik bir tüketim var. Biz ne kadar üretiyoruz? Sanırım 25 üretiyor olmamız lazım. Saniyede emin değilim. Evet, bunun içindeki enerjinin bitmesinden de anlaşıldığı üzere yeterli miktarda üretmediğimizi varsayıyorum. Bakayım. Bunun içinde 50.000 RF var. Bunun içinde de 50.000 RF var. Tamam, o zaman şu bizim magmadan bayağı bir yapacağız enerji üretmek için. Bu arada otomatik hepsini çekiyor galiba bu ya, bunun içindeki. Mesela şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arkadaş HP kapasitör mesela. Şöyle benim burada 4 tane HP kapasitörüm vardı. Hop, bunu nasıl yaptım ben? Z ile, tamam. Şunu yapacağım. Wrench ile hemen şunları toplayayım mı? HP kapasitörü buraya koyayım. Yan tarafını enerji input yapalım. Buraya da enerji output yapalım. Şöyle enerji interface, logic cable ve omnidirectional. Evet, omnidirectional'ı öyle koymasam sanki <laughs> çok daha iyiydi ama. Heh, ve de omnidirectional'la koydum da. Evet, enerji burada depolanabiliyor en azından. Tamam, şimdi ben buradan çekeyim enerjiyi de. En azından ekranı görelim. Diğerinde hepsini çekip götürüyor gibi gözüküyordu o yüzden. Şöyle. Hayır. Ah. Son anda boş elle çektim bu arada. Interface'leri yerleştirelim. Logic'ler buraya. Hocam o ara birleşmezse güzel olur. Hop, yanlış yaptım. Şöyle birleştirmeyelim. Aa, buraya bir tane daha enerji importer'a ihtiyacım var. Hemen yapayım onu da. Ya da yapmayacağım, vazgeçtim. Enerji pipe ile bunu da taşıyacağım buraya. Diğer wrench'imi almam lazım diyecektim. Zaten envanterimdeymiş o da benim. Tamam, çok iyi. Bunu da direkt taşırız. Şöyle bağladığımız zaman ve şuraya da çıkış yaptığımızda. Lan döndürme, sakin ol. Yanlışlıkla yaptım. Tamam. <laughs> Etrafa tıklayıp duruyor. Yanlışlıkla şunları bir yukarı atayım. Evet, içinde güzel miktarda enerji birikiyor bunun. Yani 4, 4, 4 üretiyor. Yanlış görmüyorsam için yani 4000 üretiliyor. Şimdi bunun içindeki creosote oil'ı bizim sağ tarafa aktarmamız lazım demiştik. Hemen bunun içindeki sıvıyı dışarı aktaralım. Şöyle fluid exporter, buna fluid interface, araya da logic cable'la bağlayalım. Bu arada bu pipes modundaki fluid taşıma, fluid pipe herhalde. Fluid pipe yapımı için bize rubber gerekiyor. Şu an bu modda üreteceğimiz rubber. Hop, küçük bir ara verdim bu arada. Ne dedim en son hatırlamıyorum. Şöyle bir tane variable kartı bunun içine koyduğumuzda sistemin çalışmasını beklemiştim ben aslında ama. Heh, çalıştı. Tamam, şükür. Tamam, tertemiz. Bunun için artık bu şekilde boşaltabiliyoruz. Mükemmel. Jumbo Tank'ta zaten neredeyse sınırsız biriktirebildiğimiz varsayarsak bu çok iyi. Buraya bir tane de şu an kullandığımız Integrated Dynamics'te bunun içindeki Creosote Oil miktarını ölçeriz. Bu full olduğu zaman bunun içindekini full olmayana kadar şurada Fluid Trash, Fluid Trash mi ne Trash'ti o? Aynen, Fluid Trash Can koyarız bir tane de. Fluid Trash Can'in içine aktarırız. Bu her dolduğunda bunun içine aktarır bu şekilde. Sorunu çözmüş oluruz oradaki de. Bu arada artık Tar adında bir arkadaş üretiyoruz. Bununla da Stirling Dynamo'da enerji üretebiliyoruz bu şekilde. Haberiniz olsun. Bir de Mechanicore Tier 2'da gerekiyormuş zaten. Onu da bu sayfayı bitirdiğimiz zaman yapacağız. Tamam, çok güzel. Artık çok hızlı <laughs> üretebiliyoruz bu coal coke'u. Acı çekiyorduk şunun içindeyken de. Hemen bir tane de şu şeyden üretelim o zaman. Steel üretimine de başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Tamam, bunun upgrade'leri de takılı. Şöyle öncelikle bunun içine coal coke atacağım. Ardından bir de iron almam lazım benim. Böyle bir stack de iron almış olayım. Tak yan yana koyduğumuzda İşte bu kadar hızlı bir şekilde steel üretebiliyoruz. Bu arada bunun içinden enerji çekiyor mu diye kontrol edeyim. Yani gördüğüm kadarıyla enerji harcanmıyor hiç ama şunun içindeki bitiyor mu peki? Bunun içindeki her zaman bitik gösteriliyor. Tamam. Hepsini herhalde çekiyor buraya. Evet, bunun içinden hiç enerji gitmiyor bu iki makine çalışırken. Yani şu anda hiç enerji sistemi kurmadan buradaki araçlarımız bize yetiyor. Bu arada ben bunu burada unutacağım muhtemelen. O yüzden bu gelsin yanıma benim. Bunu da bu tarafa bir yere kurarız belki. Hatta şimdilik şöyle koymuş olayım. Ters dursa da dur bakayım. Döndüreyim şunu bir önce. Ana! Bak çocuklar. Hoş geldiniz evim. Ben uyuyayım ya. Bunlar beni bir rahat bırakmayacak çünkü. Şuradan ben aşağı atlayayım. Şurada bir uyuyayım. Tamam mı? Üstümü kapatacağım en sonunda bunlar gelemesin diye. Mantıklı olur diye yapmıyorum herhalde onu ben. Tamam, üst kata geri çıktım şimdi. Bunlar da yana yana ölsünler o sırada. Evet, bunun içinde mesela 31 tane steel ürettik. Biraz da slag ürettik şu anda. O zaman dostlar, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.